Gece muhabbetleri vol bilmem kaç. Kaybedenler Kulübü'ne hoş geldiniz. Bu videoda yanlış arkadaş seçimlerinden, insanları kaybederim korkusundan, yapılan yanlışlara tahammül etmekten bahsedeceğiz. Evet, güzel bir konu. Kısaca benim CV. Arkadaşlar, aslında arkadaş olarak kimseye ihtiyacımız yok. Yalnız kalsak da birinin size yararından çok zarar varsa lütfen silin. Son ana kadar hayatınıza tutmayın. Ay biraz hasta olmuşum. Hani cidden diyorum, sizi aptal yerine koyan insanları lütfen lütfen hayatınızdan çıkarın. Yavaş yavaş da olsa buna çabalayın. Çünkü abi düşünün, senin onun için yaptığın şeyleri o sana yapıyor mu? Benim kriterim bu. Ya arkadaşlık konusunda cidden diyorum, 93 bin bilmem kaç kazıktan sonra benim konuşma. Ama böyle. Yani tek kalacağım, arkadaş olayım bilmem ne mantalitesinden lütfen çıkın. Sen kendine yetersin çünkü. Hani başkaları olmadan da sen varsın. Onlar yokken de vardın. Hala da varsın. Bunu kendine lütfen hatırlat. Ay kameraya böyle el kol yapıyorum ama bunu sık sık kendime de diyorum. İnsanlar sevmediğiniz şeyleri çok sık yapıyorsa ya da size şöyle diyeyim, ya ben yanlış anlamışımdır falan demeyin sakın. Çünkü her defasında doğru anlıyorsunuzdur. Yanlış anlamışımdır şüphesine düşerek sizi aptal yerine koyuyorlardır. Düşüncem bu yönde ki birçok kez yaşandı, onaylandı. Hep şey dedim ya, mesela 9. sınıfta arkadaşlarımla olan olayda hep beni kandırıyorlardı. Sorun sende, sen alıngansın, şöyle böyle diyorlardı. Aslında sorun bende değildi. Onlar kendi hatalarını sorun bendeymiş gibi gösteriyorlardı. Yani bilmiyorum ya. Bir olayda herkesin iki farklı bakış açısı vardır ama böyle insanları lütfen hatta şöyle diyeceğim. Arkadaşınız görünümlü yılanları lütfen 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 hayatınızdan çıkartın ya. Bıktık böyle tarz insanlardan. Ya bilmiyorum. Arkadaşlık kriterleri çok farklı. Evet, katılıyorum. Ama benim arkadaşım... Ay buradan şimdi arkadaşlık kriterlerime girecektim ama girmeyeyim.
Sizi sürekli eleştiren insanlarla, eleştirmeyi geçtim, hani ya yanlış mı anlıyorum diye sorgulatan, şüpheye düşüren insanlarla arkadaşlığınızı yapmayın. <laughs> Videoda sürekli bunu dedim ama işin özeti bu. Hani ya yanlış anlamışımdır dediğiniz şeyleri mutlaka yanlış anlamanıza sebep olacak bir şey yapıyorlar da siz öyle anlıyorsunuzdur. Anlatabildim mi? Yani yoksa durduk yere öyle anlayacak insanlar değiliz. Nadıl geldi. Her videoya giriş yapması olmaz benim oğlum. Sosyal medyada böyle terimler çıkıyor. Gaslighting, işte <laughs> love bombing. Arkadaşlar, manipülenin her türlüsüne hayır deyin. Arkadaşınız dahi olsa lütfen yemeyin bu numaraları. Video bu kadardı. Beni dinlediğiniz için canı gönülden <laughs> teşekkür ederim. İyi geceler.